Meme kanserin anlaşıldığı zaman ne oldu, nasıl hissettin, ne düşündün?
Bu bir kabus. Uyanacağım geçecek dedim önce.
Kanserle savaşmak yaklaşımından pek hoşlanmıyorsun diye anlıyorum.
Bir de hastalara rütbe verelim o zaman. Hangi evre diye sormayalım, hangi devredensin diye soralım. O yüzden en önemlisi evde kendi kendine muayene. Elle ve gözle meme muayenesi.
Merhaba, ben Elvan Alkım. Polikrom Portreler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizin için ne mi var? Ana akım medyanın ihmal ettiği cesur ve mücadeleci kadınlarla çok renkli Zoom sohbetleri. İzleyicilerden gelen muzip ve çarpıcı sorulara verilen samimi, eğlenceli yanıtlar. on küsür yıllık gazetecilik deneyimimle ve asistanlarımın gençlik enerjisiyle hazırlanmış, azıcık düzenlenmiş ama asla sansürlenmemiş bağımsız videolar. Bu kanalda Polikrom Portreler var. Bugün meme kanseriyle mücadele ayına, yani içinde bulunduğumuz Ekim ayına ithafen, bu mücadelenin ön saflarında yer alan bir kadınla tanışacağız. Müsaitseniz başlıyoruz. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Polikrom Portreler'de yeni bir gün, yeni bir bölüm. Ben Elvan, asistanlarım Selma ve Can. Katkınız için ve katılımınız için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Polikrom ailesi büyüyor, ne mutlu bize. Bugün yine çok ilginç bir sohbet olacak. Harika bir kadınla, çok enerjik, çok çalışkan, çok cesur biriyle sohbet edeceğim. elli beş yaşında, Ankaralı, ticaret lisesi mezunu, evlilik ve iki çocuktan sonra iş hayatına ara vermiş. Tam on yıl önce meme kanserine yakalanmış ve atlatmış. Bu konuda farkındalığı arttırmaya dönük çalışmalar yapan gönüllü bir ekibin içinde. Evet, heh. Meme Kanseri Eğitim Merkezi MEKEM eğitimcisi Asiye. Hoş geldin Asiye.
Hoş bulduk Elvancığım. Ay sağ ol, ne güzel anlattın. <laughs> Ama biraz da abarttın.
Hiç abartmadım. Eksiği var, fazlası yok. <laughs> Biz şimdi seni senin dilinden dinlemek, seni daha iyi tanımak istiyoruz. Formatımızı biliyorsun zaten, değil mi?
Formatı bilmek ne kelime Elvancığım. Yaladım yuttum ben formatını. Bütün bölümlerini izledim. Çok güzel. Bravo. Bravo.
Çok teşekkürler. Sürpriz polikrom sorular konuklarımızı biraz heyecanlandırıyor, ha, ne dersin?
Bizim hayatımız sürpriz soru Elvancığım. Vallahi. Konuşmalara giderken böyle her şeyi ezbere bilirsin ama hastadan ya da hasta yakınından öyle bir soru gelir ki şakkadanak diye sizin <laughs> polikrom sorulara beş basar, öyle kalırsın.
Gençler, Asiye Hanım sizin soruları biraz zayıf buluyormuş.
Aa, olur mu öyle şey? <laughs> Estağfurullah. Gençler sizinkiler de çok güzel. Bravo, bravo.
Hadi bakalım, polikrom portrelerden ilk sorumuz gelsin.
Çalıştığın alanda duymaktan en nefret ettiğin cümle hangisi? Hmm.
Savaşı kaybetti, yenik düştü.
Değil mi? Onca mücadeleden sonra yani kaybetmek.
Kim neyi kaybetmiş ayol? Savaş alanı mı burası? Ha? <laughs> Bir de hastalara rütbe verelim o zaman. Hangi evre diye sormayalım, hangi devredensin diye soralım. Rütbesini soralım, kıdemini soralım. Oldu olacak hepten askeriyeye bağlayalım. İyileşen hastalara da aferin bölük diye sesleniriz artık. Kaybetmişmiş. Hasta beceremedi, kaybetti öyle mi? Sen kaybettin sen. Sen sevdiğini kaybettin. Önce bunu söyle.
Kanserle savaşmak yaklaşımından pek hoşlanmıyorsun diye anlıyorum.
Benim hoşlanmamam değil mevzu Elvancığım.
Peki nedir mevzu Asiye?
Mevzu şu. Savaş mavaş yok ortalıkta. Böyle el ele aksine beraber yürünmesi gereken bir yol bu.
Aa, tabii barışık olmak şart. Pozitif olmak, olumlu düşünmek lazım değil mi?
Tabii ama öyle yoga yaparak yok efendim Melisa papatya çayları içerek de olmuyor. Tedavi süreçleri hiç kolay değil. Ama işte o manzaraya talipsen o merdivenleri bir bir çıkacaksın. Peki ya etrafın, eşin, dostun? Onlar ne yapıyor? Merdivenin başında böyle durmuş bekliyorlar mı? Nasıl çıkabilecek mi diye? Yoksa arkandan destek mi oluyorlar ya? Eşin, dostun, akraban, doktorun nasıl yaklaşıyor? Bu da önemli.
Senin yakınların peki Asiyeciğim? Onlar nasıldı? Eşin mesela?
Boş ver beni. Beni karıştırma.
Aa, nasıl boş ver? Burada seni tanımak, hikayeni öğrenmek istiyoruz Asiyeciğim. Olmaz.
O zaman eşimle ilgili soru sormak yok. Tamam. Eşimle hikaye bitti. Bir ara ben baş başa kalınca hususi anlatırım sana ama ulu orta konuşturma beni. <laughs> İki evladımın babasıdır sonuçta.
Peki tamam. Oğullarından bahsedelim o zaman.
Tamam. Biri on dokuz, biri yirmi bir yaşında. Büyüdüler böyle tepemden bakıyorlar ikisi de. Okuyor, okuyorlar. Biri mimarlık, biri yazılım okuyor.
Ha, peki kanser teşhisin konduğunda nasıl yaklaştılar?
Ay küçücüktüler o zaman yavrum, ilkokuldaydılar daha. Ben de o sıralar evdeyim. İşi gücü bırakmışım, evde çalışıyorum ama ne çalışma. Çamaşır yıkıyorsam çamaşırcı, çay yapıyorsam çaycı, ütüde son ütücüyüm. Öyle gayretliyim. Birilerinden madalya bekliyorum zar. Ama işte benim adam çürükmüş. Ben onca işin gücün arasında anlayamamışım. Yani işte ama başka da bir şey demeyeceğim yani. Evlatlarımın babasıdır sonuçta. Al, herkes Allah'ından bulsun diyorum. Tamam.
Eşinden pek memnun değildin yani.
Yahu nesinden memnun olayım Elvancığım? Adamın çivisi çıktı diyorum. Bize girdi diyorum. Bıraktı gitti. Kazığı çaktı diyorum.
Asiye, beni duyuyor musun? Bağlantıda bir sıkıntı var. Asiyeciğim.
Ay yok mu bir başka soru falan?
Var var Asiyeciğim var. Olmaz mı? Daha yeni başladık. Az önce dondun da.
Aa! <laughs> Aa, biplemiştir sizin program beni, biplemiştir.
Yediğin en büyük kazık nedir? Kimden yedin? Bence biz bu sorunun cevabını fazlasıyla aldık. Seni bu konuda daha fazla konuşturmayalım Asiyeciğim. Çocuklarının babası sonuçta yani. Başka bir soru alalım. Bir organ olsaydın hangisi olurdun, neden?
Meme olurdum ben kesin. Kadın memesi ama. Neden? Çünkü benim gibi etrafını bu kadar beslemeye meraklı bir kadından başka hangi organ olabilir ki? <laughs> Bir de tabii senelerce bu alanda çalışınca artık yakinen tanıyorsun. Nedir, ne yapar, nasıl korumak lazım? Ben meme olurdum kesin.
Asiyeciğim, bir şey çok merak ediyorum. Memeye meme demek başlarda zor gelmedi mi?
Zor ne kelime, imkansız geldi, imkansız. Başlarda gidiyorum böyle doktora. Utana sıkıla. Ya e, göğsümde bir şey var herhalde doktor bey diyorum. Lak diye meme diyor adam. Aa ne utanmaz adam diyorum doktor için. E, meme demeyeceksin, göğüs diyeceksin kibarsan. Öyle öğrenmişiz biz. Göğsü de böyle içime içime söylüyorum. Sesimi alçaltıyorum. Lak diye meme ultrason istiyor adam. Ben ay göğüs ultrasonu nerede diye soruyorum hemşireye. Sonra meme kanserisin diyor adam bana dümdüz. Ben arkamı dönüyorum. Ağlıyorum, gene dönüyorum. Göğüs kanseri olmuşum diyorum. Ya. Ee, bir süre böyle geçti. Bir zaman sonra alıştık tabii. Ama yine de daha coğrafyaya göre bir kullanıma geçtim. Hastane sınırları içerisinde meme, mahallede göğüs diyorum. Sonra daha e, cinsiyete göre bir kullanıma geçildi. Kadınların yanında meme, erkeklerin yanında göğüs diyorum. <laughs> Böyle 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 bugünlere geldik ama hiç kolay olmadı tabii.
Sevgili izleyiciler, göğüs bu. İnsanda boyundan başlayıp karında biten bütün bölgeye göğüs denir. Burada birçok organ var. <laughs> Yani içinde akciğer var, kalp var, üstünde de meme var. Meme. Yani tamamen bağımsız bir organ. Yani biz memeye göğüs demekle kibarlık yapmış olmuyoruz. Tümüyle yanlış bir kullanım. Dilde böyle ne çok hatamız var değil mi Asiyeciğim? Helai kibarlık olsun diye tuvalet denmeye başladı. Şimdi lavabo diyoruz mesela. Peki senin için kabullenmek kolay oldu mu?
Oldu. E, tuvaletten lavaboya geçiş kolay oldu. <laughs> Desen onu mu sordun?
<laughs> Yok, onu, onu sormak istemedim. Meme kanserin anlaşıldığı zaman ne oldu, nasıl hissettin, ne düşündün?
Bu bir kabus. Uyanacağım geçecek dedim önce. Kabullenmek çok uzun sürdü. Vallahi gecelerce ağladım, dibe vurdum. Ama gündüzleri dimdiktim. Çocuklarım için. Gece başka Asiye, gündüz başka Asiye. Ne yapacağım, ne isteyeceğim, ne soracağımı şaşırdım. Ya bir şey istemeyi de bilmezdim ya ben gerçi. Vallahi beni böyle idama götürüp son isteğin ne diye sorsalar, vallahi ne isteyeyim, sağ olun evde her şey var, bir şey istemem derdim herhalde. E istemek arsızlık ya, öyle öğretilmiş. İşte bu yüzden bakın en önemlisi doktorunuz. Hep söylüyorum. Kanınızın ısınmadığı doktor isterse allame-i cihan olsun gitmeyin. Siz doktorunuzu anlayın, doktorunuz sizi dinlesin. Şimdi bakın benim cerrahım evi kafama taktığımı anladı. Bana dedi ki Asiye dedi, senin dedi ev şimdi sana yangın yeri gibi geliyor değil mi dedi. Evet hocam dedi. İşte dedi o yangından ilk kurtarılması gereken şey sensin dedi. Sen kurtulacaksın ki etrafındaki sevdiklerine de el uzatabilesin. <gasps> İşte o an ben de her şey aydınlandı.
Ne güzel bir metafor.
Metafor mu bilmem ama ben çok hafifledim.
Oh, ne güzel. <laughs> O zaman hafiflemişken yeni bir soru alalım mı? Ha?
Alalım.
Çevrendekilere mutlaka yapmalarını önerdiğin en heyecan verici şey nedir? Hmm.
Meme muayenesi tabii ki.
<laughs> Ama bunu yaptırmak lazım zaten. Bu sayılmaz.
<laughs> Tamam. Bungee jumping.
Ne? Bunu da yaptım deme.
Evet. Niye şaşırdın? İnanmadın mı? Hem niye şaşırıyorsun ki? Asiye yapamaz mı? Ayol Asiye otuz sekizinde iki memesini birden aldırmış. Kırkında iki ergenle beş parasız yalnız kalmış. Yine de evini kapatmamış. Örmüş, dikmiş çocuklarını kimseye muhtaç etmemiş. O da yetmemiş, gitmiş atölye açmış, kendi gibi bütün kadınları bir araya toplamış. O da yetmemiş, meme kanseri için çalışmaya başlamış, hoca olmuş. Bungee jumping ne ki? Daha mı heyecanlı benim hayatımdan? Niye şaşırıyorsun?
Yok canım, şaşırmadım da. Ay herkes de yapamaz yani Asiyeciğim, nereden çıktı?
Ya benim oğlanlar yazları harçlıklarını çıkarmak için geçici işlerde çalışırlardı. Sıklıkla da turizm alanında çalışırlardı. Biraz da bungee jumping platformunda çalıştılardı. E hadi dediler bana. E ben de hadi dedim, sizi mi kıracağım? <laughs> Öyle işte.
Çalışıp eve destek mi oluyorlar?
Ya öyle oluyordu, öyle oluyordu da işte.
Pandemiyle o da bitti. Nerede iş bulsunlar? Evdeler. Ya gerçi benim onlardan para beklentim yok. Okullarını bitirsinler yeter. E bu pandemide de biter herhalde. Gerçi bitmez de bu gidişle. Hı? Ardı arkası kesilmiyor ki başımıza gelen musibetlerin. Bu pandeminin de ne zaman bitecek? Ya insanlar neyle beslenecek? Çocuğunu neyle doyuracak? Ne yiyecek, ne içecek, nasıl korunacak? Hepten şaşırdık ya. Ya pandemiyle her şey birden daha da bir sıkıntıya girdi. Yani işte bu yeni varyant çocukları da fena hasta ediyor. O yüzden dışarı çıksınlar da istemiyorum. Otursunlar. Ya onların başına bir şey gelirse ben ne yaparım ya? Onlar benim canımın içinin ortasının merkezi ya.
Hastaneye gitmek. Sen şimdi kadınları kontrol olmaya ikna ediyorsun ama bu Covid on dokuz kol gezerken hastaneye gitmeleri doğru mu sence?
Evet, evet en zoru da bu Elvancığım. Korona korkusuna hastaneye gidilemez oldu. O yüzden en önemlisi evde kendi kendine muayene. Elle ve gözle meme muayenesi. Bak, her ay mutlaka yapın. İhmal etmeyin. Ayda bir kez. Adet kanamasının başlangıcından bir hafta sonra. Nasıl yapılacağına dair videolar internette var. Eğer daha önce rastlamadığınız bir durumla karşılaşırsanız mutlaka doktorunuza gideceksiniz. Korona var, gidemem demeyin, önleminizi alın gidin. Başka çaresi yok.
Bravo. Çok doğru bir çağrı oldu. Çok iyi oldu Asiyeciğim. Aşk hayatın nasıl gidiyor? Hmm.
Ay bu soruyu da mı koydunuz bankaya? <laughs> Bana aşk hayatımı mı soruyorsunuz gençler? Ha, tamam şöyle söyleyeyim. Adamın biri bana gül versin, ben onunla gider reçel yaparım. Ben bu kadarını söyleyeyim, siz gerisini anlayın artık durumun vahametini.
Peki boşandıktan sonra hiç erkek arkadaşın olmadı mı? Hiçbir şey yaşanmadı mı yani?
Yok ya, bir kere yengem. Ay tutturdu bir adam var diyor. Şöyle iyi böyle iyi. Ya yok olmaz diyorum. Ama diyor adam dul diyor, bak yalnız diyor, evi var diyor. Yahu olmaz diyorum. Ay yok şöyle iyi böyle görgülü böyle okumuş. Tamam dedim, iyi tamam ver hadi. Verdi numaramı. Biz bununla birkaç kez mesajlaştık derken bu yazmış. Bu yaştan sonra huzur arıyorum. Yalnız da olmuyor. Ama öyle bana trip atılmasın, dırdır edilmesin, önümde kibar kibar süzülünsün. Hemen döşendim tabii. Siz bir Japon balığı alın bence dedim. Bu da son oldu zaten. <laughs>
Harikasın Asiyeciğim. Seninle sohbet etmek de çok keyifliydi. Katıldığın için çok teşekkür ederiz sana. Ekleyecek başka bir şeyin yoksa ben kapatacağım programı.
Ne demek, ne demek, rica ederim. Buyurun.
Hayatta en büyük zenginlik sağlık. Bu zenginliğe önce biz sahip çıkmalıyız. Ya meme kanserinde kendimizi düzenli olarak kontrol etmemiz ve belli aralıklarla meme taramalarına gitmemiz çok mühim. Unutmayalım, değil mi? Erken teşhis hayat kurtarır.
Evet, her zamanki gibi yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz. Polikrom sorular sizlerden gelen mesajlarla hep birlikte hazırlanıyor biliyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.